Şeyim yüksek biraz.
Evet.
Tam tabiriyle söylüyorum. Sen bugünkü bugünkü yönetiminle, bak bu yenilgi için söylemiyorum biliyor musun? Haksızlık, adaletsizlik için söylüyorum. Tek tek pozisyonları da incelesinler. Türkiye'deki hakemler bazen inceler, incelemez. Onlar artık birinin forması var, birinin yok. Onlar şey değil de ben hakem hocası değilim de. Ama ben futbolcu olarak Galatasaraylı oyuncuları tebrik ediyorum. Bakın bu durumda, bu kadar eksikle, eee, böyle bir durumda hakemin hakemin sinir sistemini, bir futbolcunun sinir sistemini saha içerisinde nasıl yorduğu, o oyuncuların helal olsun o sinirlerine hakim olup nasıl e, durduğu, durduğu için ben hepsini tebrik ediyorum. Ama tekrar söylüyorum, bu hakem, bu hakem sen şeref yoksunusun.